Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Geçen bölümümüzde Stella yeraltı dünyasından kaçıp arkadaşlarına katılmıştı ve güçlerine de tekrar kavuşmuştu. Gölge canavarlarını alt eden Stella bir de kaçmaları için bir yol yaratmıştı. Ama cüce cinler hala içeride tutsaktılar.
Sihirli bağlanma.
Ne yapacağız şimdi? Oraya girebileceğimiz bir yol kalmadı.
Stella, bizi mağaranın içine asanı kullanarak ışınlayabilir misin?
Hmm, hmm, mümkün değil. O yaratığın banyosuna gitmek istemediğimiz sürece.
Yani demek istiyor ki Stella'nın yolları çok iyi bilmesi gerekiyor. Yoksa ışınlanma bizi beklemediğimiz bir noktaya götürebilir.
Bu hiç de kolay olmayacak. Leyla, kalenin ne kadar derinlikte olduğunu tahmin edebilir misin?
Aslında oldukça derinlerde ama bakalım. Bu vadinin tabanından aşağıda olduğunu söyleyebilirim. Ama emin değilim.
O halde aşağıya gidelim. Bu yükseklikten molekül ayrıştırıcıyı kullanmak çok riskli.
Bu yaratıkların görünüşleri hiç hoşuma gitmiyor. Hmm. Hmm. Aa!
Gidin buradan korkunç yaratıklar. Bizi yalnız bırakın. Hı.
Bütün gün bağırıp durdunuz. Bunun kulaklarımı rahatsız etmesinden başka ne işe yaradığını söyler misiniz?
Çok iğrençler, bu dayanılmaz.
Pekala, şunu dinleyin. Eğer bir şeyler yapabiliriz diyorsanız en azından ben bu tiksindirici yaratıkları kovmak için bir şeyler yapacağım. Siz de orada kumların üzerinde oturacağınızı bana...
Dinlenme durumu.
Her neyse, şimdi bana planımı uygulamamda yardım et ve şunlara gösterelim.
Aa, Bu bir kabus, iğrenç bir kabus. Tanrım, inanamıyorum buna.
Başka bağırma duyarsam düşüp bayılacağım.
Ugh, Tanrı aşkına kes şunu.
Gördün mü? Çözüm bağırmakmış. Roket, neyin var? İyi misin?
Bizim sonumuz da diğerleri gibi olacak değil mi?
Ne dokunaklı. Tabii ki bu sizin hatanız. Ve ben de şimdi bir uzman çağırmak zorundayım. <laughs>
Oh. Oh.
Üzülmeyin. Enerji duvarı bizi koruyacaktır kızlar.
Oh hayır.
Kıpırdamayın. Ani hareket etmeyin.
Sizi küstah periler. Sessizliğiniz beni sinirlendiriyor. Ay evet, çok leziz ve cesur. Bir deneyelim ha? İster misiniz?
Tamam, tamam her şeyi anlatacağım. Köyümüzün yeri.
Sessiz ol. Anlamıyor musun? Biz olmadan asla köyümüzü bulamaz. Bu yüzden bize canlı ihtiyacı var.
İlk giden sen olacaksın.
Adımlarımıza dikkat etmeliyiz. Kumun üstünde kayabiliriz.
Buranın sesinden hiç hoşlanmadım. Ama gidecek başka bir yerde yok.
Vay, aşağısı bayağı aydınlık gibi. Güneşi olanınız var mı?
Stella, eğer aşağı tekrar inmek istemiyorsan gelmeyebilirsin.
Aa, istersem ilk ben inerim.
Stella, şu anda senin güneş ışığından uzaklaşman sana zarar verebilir. Burada kalıp bizi beklesen daha iyi olur.
Hayır, bunu yapabilirim ve burada kalıp kimseyi bekleyemem. Brandon'ı o balık yüzlü serserinin kollarından kurtarmam gerek.
Bekleyin. Oraya gitmenin daha hızlı bir yolunu buldum.
Ha?
Ha?
Hey, oldukça iyisin.
Spor her zaman tutkum olmuştur.
Umarım herkes için yeterli tutku getirmişsindir.
Aa! Ha? Aa! Hmm. Tutku ile ilgili bir şey mi söylemiştin?
Bloom, sörfün...
Ha?
Yolu açın! Aa!
Stella!
Gerçekten çok komik. Brandon bana teşekkür için yeni bir elbise daha alsa iyi olur.
Hey, şuna bakın. Şanslısın Stella. Boynunu kırabilirdin. Buradaki taş tehlike oluşturacak kadar kırılgan ama bu bizim için harika bir durum.
Moleküler ayrıştırıcı. Çiftler halinde gidebiliriz, öyle değil mi?
Hayır, hep beraber gitmemiz gerekiyor. Sihrin son yirmi beş saniyesi ve geçmemiz gereken daha bir sürü kaya var. Hazır mısınız kızlar?
Ee, bu aletin güvenli olduğuna emin misiniz? Aa! Bloom, eğer bana bir şey olursa bütün giysilerim senin hayatım.
Aa! Ah! Ne kadar zaman kaldı?
Hiçbir fikrim yok.
Ah, biliyordum. Stella hala çok güçsüz. Stella! Hayır!
Aa!
Stella!
Ah! Ah, ne korkunç!
Stella, iyi misin canım?
Bir kurt vardı ve tam yanımdan geçti. Ay.
Bunun gibi mi?
Aa!
Sana teşekkür etmek için Brandon biraz daha şampuan almalı.
Evet, elma aromalı olmalı. Kurtla birlikte iyi gider. <laughs>
Çocuklar, inanılmaz. Gölge Kalesi'ne çoktan gelmişiz.
Hmm, dostça görünüyor.
Bolca gün ışığı.
Cüce cinler yukarıda olmalı.
Yani bu asma köprüyü kullanacağız demek mi oluyor?
Tabii ki hayır, uçacağız.
Eh?
Dinle Sky, neden burada kalıp bizi beklemiyorsun canım? Bu daha güvenli olur. <laughs>
Hep birlikte gideceğiz, tamam mı?
Aa, sevgilinden ayrılamıyor musun?
Stella, eğer şimdi dönüştürürsek ona gerçekten ihtiyacımız olduğundan da yeterli gücümüz olmayabilir.
Gidelim çocuklar. Sıkı tutunun. Bu köprü fırtınaya yakalanmış bir gemi gibi sallanabilir.
Sorun değil, tatillerde Altı Bayrak Fırtına Limanı'na giderdim.
Sen denizci miydin?
Önce cüce cinleri kurtaracağız ve oraya yürüyerek gidiyoruz. Brandon'ım evlenmek üzere ve evet kabul ediyorum demeden önce oraya yetişmeliyiz.
Hayır. Sabit durmamı istiyorsanız beni prensese götürün. <clears throat> O çılgını bu evliliğin çok yanlış bir şey olduğuna ikna etmem gerekiyor. Lütfen yardım edin.
Hayır. Prenses bizi cezalandıracak.
Şimdi onunla konuşabilir miyim acaba?
Nişanlım beni mi çağırıyor?
Hı?
Oo. Ha, ne kadar korkunç. Saçlarını yapmak için beş saniyeniz var. Yoksa sizi tırnaklarımla parçalar, kanalizasyona atar, asitte kızartırım. Ve sonunda sağlık sigortanızı da iptal ederim.
Sevgili prensesim, sizinle özel konuşmalıyım şimdi.
Hmm, daha sonra bir sürü zamanımız olacak. Bütün bir ömür aslında.
Hı?
Ne var? Ne oldu Kiko? Bu çok garip. Çökmüş.
Pifi göreniniz oldu mu?
Umarım bilgileri kaybetmemişimdir.
İşte buradasın seni uykucu. Belki de en iyisini yapıyor. Enerjisini üzülmek için harcamıyor. Ama ben onların tehlikeli göreve gitmelerini ve aldıkları riskleri düşünüyorum. Hem de bizsiz.
Yolu açın!
Belki bu alışını kuvvetlendirir.
<laughs>
Musa, bilgisayarım çökmüş ve şu anda çok kötü alıyor. Böyle olursa kızlarla bağlantı kuramayabiliriz.
Oh.
Hey, kendi kendine donanım yükledi sanırım. Bir cücecin daha.
Adın ne senin? Tekne bırak onu.
İyi misin?
Daha iyi olmamıştım.
Aa!
Oh! Gördünüz mü? Her şey yolu. İşte böyle. Karanlık ormandaki festivali kaçırdım. Evdeydim, iyileşiyordum çünkü kafamı yaralamıştım. Hmm.
Düşünebiliyor musun?
Ama arkadaşlarım karanlık ormandan bir daha dönmediler. Geriye kalan bizler yanlış bir şeyler olduğunu biliyorduk. Ama köyü terk etmek için çok korkuyorduk. Sonunda arkadaşımız Layla geldi ve bize yardım edeceğini ve o gelene kadar saklanmamızı söyledi. Fakat ne kadar beklediysek o da geri gelmedi. Biz de Alfa'ya gelip yardım istemeye karar verdik. Ben bu yüzden buradayım.
Ne kadar dokunaklı ve öğretici.
Şimdi güvendesin. Hadi ama ağlamanın anlamı yok.
Evet haklısın. Ve biliyor musunuz? Bir daha asla ağlamayacağım. Toto, Toto. Hey, bu Pif. Yaşıyorsun. Ah, Pif, Pif, Pif. Seni bir daha hiç göremeyeceğimi sanmıştım.
Ona Layla'nın da hayatta olduğunu söylesek kalp krizi falan geçirir.
Ee, şey, istersen biraz daha bekleyelim.
Tota, patata.
Ben önden gidiyorum. Siz de Stella'ya yardım edin.
Benim yardıma ihtiyacım yok. Küçük bir parça güneş ışığı istemem çok mu yani? Hı?
Hmm. Ah! Ah! Ah!
Layla!
Layla!
Layla! Gelip bizi bulacağını biliyordum.
Seni yeniden görmek çok güzel Layla.
Hepiniz iyi misiniz?
Bir yılan yemeği kadar.
Bizi buradan kurtarabilecek misin?
Merak etmeyin, arkadaşlarımla geldim.
Şuradaki mührü yok etmelisin. Bu duvarın güvenliğini o sağlıyor.
Tamam, onunla ben ilgilenirim. Layla, sihirli dönüşüm. Ah! Ha? Ah, tamam o zaman. Hmm. Ah! Geri çekilin. Ah, tam güç. Ah! Ah! Ah, bütün gücümü kullandım.
Peki işe yaradı mı?
Hayır Amor. Loket benimle gel.
Loket, kafesin zayıf bir noktasını bulmaya çalış.
Stella sen iyi misin?
Evet, kendimi harika hissediyorum. Birazdan oradayım.
Güzel, hadi gidip Layla'yı bulalım. Aa! Aa!
Bloom! Aa!
Bunlar da ne böyle?
<laughs>
Hmm, karşınızda Trix.
Darcy.
Stormy.
Ve Icy.
Bunlar manastıra kovulmamışlar mıydı?
Paragon da oradan kaçmanın imkansız olduğunu söylemişti.
Her şeyin mümkün olmasını sağlayan özel hediyeler aldık. <laughs>
Bu kız gülmeyi hiç kesmez.
Sana fikrini soran oldu mu?
Sizi kıstırmanın keyfini yaşadığımızı görmüyor musunuz?
Artık elimize düştünüz. Kaçacak yeriniz yok. Sizi yok edeceğiz.
Hadi Loket.
Üzgünüm. Hiç zayıf bir noktası yok ve hiçbir sihir de etkileyemez bu duvarı.
Hiçbir sihir mi? O halde gücümüzü deneyelim.
Yapma, hayır.
Ah, hayır.
Layla.
Ah, acıyor.
Kızlar hazırlıklı olun. Şimdi saldıracak.
Buz salkımı çılgınlığı.
Stella dikkat et.
Bunu yapmayacaktın.
Stella arkanda.
Ah!
Dönüşmemiz gerek.
Girls are the Winx, energy creating our magic powers. Well, defeat the evil deeds of Trix. We're the new ones, we're the Winx. Winx. We girls are the Winx, energy creating our magic powers. We're the Winx.
Al bakalım seni cadı.
Gölge hortumu!
Stella!
Aa, olamaz.
Dikkat et.
Ah!
Dikkatli ol.
Ah! Ah, teşekkür ederim.
Ne?
Ha?
Ah!
Hala buz tutmaya başlamadın mı?
Bu da ne böyle? Durdur şunu.
Hmm, çok da yakışıklıymışsın. Oyunun bitmesi kötü oldu.
Hey, biri oyun mu dedi? Ben özellikle top oyunlarını çok severim. Ah!
Zavallı.
Aa!
Aa, bu da kim böyle?
Işık, hiçbir şey göremiyorum.
Neler oluyor böyle?
Şuna bakar mısınız? Ne kadar çekici bir adam.
Sepira capturan striga seperum.
Ah!
Bravo. Harika.
Aa, arkadaşlarım ve ben size çok teşekkür ederiz.
Bu cadıların size zarar vermelerine seyirci kalamam.
Acaba manastırdaki baş öğretmenlerden biri misiniz?
Hayır, bunun önemi yok.
Peki adınız nedir?
Çok yakında öğreneceksiniz.
Şu kızları bir türlü anlayamıyorum. Dona kaldınız. Dikkat! Başka canavarlar. Çabuk, bizi görmeden şuraya girelim. Leyla, acele et.
Bekleyin. Bunlar cüce cinler. <laughs> Sonunda. Hayır, durun bir dakika.
Aa!
Çocuklar, bunlar benim yeni arkadaşlarım. Bloom, Stella ve Sky.
Ah!
Ne harika bir insan.
Ah, ne kadar da sevimli.
Stella iltifata karşılık mı veriyor? Burada neler oluyor?
İşte bağlanma bu. Bir peri ile bir cüce cin arasındaki ilk görüşte aşk gibidir. Bağları asla kopartılamaz.
Ben Amor, sevgi cücesi.
Ben de Stella, en sevilen periyim.
Merhaba, adım Loket, geçitlerin cücesi. Bu andan itibaren beni korur musun?
Bu cüceler çok tatlı. Onları sevmeye başlıyorum. <laughs>
Ve işte bu şekilde kurtarıldık.
Kurtarılmak dedin de siz o kafesten çıkmayı nasıl başardınız?
Çok kolay oldu. Birden bütün duvar yıkılıverdi.
Yani bizi kurtaran adam kurtarmadı mı sizi?
Üzgünüm ama biz burada oturup sohbet ederken benim zavallı Brandon'ın belki de şu anda imza atmak üzeredir. Artık harekete geçelim.
Stella haklı. Hadi kızlar. Kaybedecek vaktimiz yok.
Bir dahaki bölümde Brandon prensesle evlenmeye zorlanacak. Stella ve arkadaşları da nikah törenine yetişmeye çalışacaklar. Bakalım Stella çok geç olmadan yetişip Brandon'ı kurtarabilecek mi?
Biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club. Biz aynı kadere biz bağlıyız, harika Winx Club, biz mucize doluyuz biz, biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club.